I ain't been getting high. Well, maybe a little, baby. I don't wanna lie. I know when you text me, girl, I don't always reply. Well, you're not an angel either. You can't even fly.
Aynen zaten parmağımız yok.
Oh, be careful what you wish for.
Ne dilediğine dikkat et Ethan Winters diyor. Teyze ikizler taş tutmuş ama sen bilirsin. Bu oyun ne zaman bitiyor?
O iyi tokatladılar ha.
Ben kapattığımda.
Dün.
Sen ışık yap abi.
Basıldınız.
Merhaba kardeş.
Hoş geldin. Basıldınız.
Bas bize.
Şu terbiyesize bak ya.
<laughs> Hayda.
Hadi bakayım.
İki tane kart adam.
Hayda. Ha bir dakika, orada kalmasınlar. Abi ben küçük bir hayır işleyeceğim. Biliyorsun abi her yıl 200 tane köpek balığı açlıktan ölüyor. Kapımızın önüne bir kap insan koymak <laughs> lazım. Abi kapıyı açıp ölümünü aşağıya koşacağız.
Emin misin, ben senin yanına gelmeyeyim mi?
Ay, işte senin için açıyorum. Bir arkadaşla Brawlhalla'da e-spora girmeyi düşünüyoruz. Yapmamızı önereceğim bir şey var mı? Güzel oynayın. Her yer sumo. Ben nasıl çıkacağım orada? O hayvan, <laughs> o hayvan patlıyormuş. Patlıyormuş o hayvan. Şurayı bir patlatsak. <laughs> Bir dakika. Tamam, bu sayılmaz. Tamam mı? Bir dakika.
Patates!
<laughs> Ethan Winter ve Rosemary Winter'ı güvene al. Güvene mi al? Niye ki? Mia'ya ne oldu ki? Mia bizi testereyle kesmeye çalışmadı mı? O Mia, evet o Mia. Bizi testereyle kesmeye çalışan karımız. Ne kadar mutlu bir evliliğim varmış. <laughs> Yani neyse. Ama şey mantarın etkisindeydi. Karımız keşmiş değil mi falan böyle. <laughs> Yok yok. Ya kadın işte garip deneylere maruz kalmış. Boş ver. Şurada delik var. Şurada delik var.
Yavaş iniyormuş lan. Loot mut var mı? <laughs> Tamam. Dur bakayım. Tamam çıktım. Şey. Ne yapıyorsunuz lan?
You truly are as strong as they say.
Burada da varmış. Burada da varmış tavanda. Lan kurtulduk sandıydım. Tamam bu sayılmaz. Bunu görmedik. Ne oluyor lan? Gerizekalı, ışığı kapa, ışığı. Kadın gelip tek atsa ya şimdi bize. Abi bir şey oluyor. Açıl.
You're a wizard, Harry.
Oh boy. Hançer. Ne oldu? <laughs> Bir dakika, F. F değil. R. R ile vurabiliyorum balığa. Al ulan. Al. Eyvah. <laughs> Allah. Tamam balıkla <laughs> gitmek çok mantıklı olmadı. <laughs> Halledeceğiz. Abi New World diye bir oyun çıkmış bu. <laughs> Biliyorum evet, şaka olduğunu fark ettim. Ben ne içiyorum lan? Ha tamam, soğuk olan bu. Şurada crafting mevzusu var. Oyunda bayağı bir şey var. Bu arada burada crafting mevzumuz var. Burada robotumuz ve upgrade'lerini yapabiliyoruz. Ne oluyor lan? Umarım gittiğimde robotumu öyle bulmam. Neyse. Ha. Orbital Scanning. Tamam. Lan Mete geldi değil mi Discord'da? Dur bakayım. Yaratık taklidi yapıyor orada. Bir saniye. <laughs> Ya nasıl da tanıyorum ben adamı ya. Ulan. <laughs> Hayır, ben de diyorum arkadan bir şey geldi, yalıyor herhalde bizim robotu falan. <laughs> Evet.
Arkadan bir şey oluyor.
Evet zaten şimdi. Oh!
Oo, o neydi?
Emrah abi. Emrah abi yanıyoruz. Mayday, mayday.
Kömür gidiyor. Yansak iyi.
<laughs> Abi gitti, araba gitti.
Mal kaçıyor mal.
<laughs> Araba da yanıyor. Ben nereye gittiğini görmüyorum cidden. Bazen. İçgüdüsel gidiyorum parmesan. Gerçek hayatta da aynı böyle sürüyorum falan diyormuşum şimdi. Yok yok, gerçek hayatta iyi.
Yo yo, gayet iyi. İki kere ehliyeti kaptırdı.
<laughs> Öyle bir şey yok. Paniklemeyin çok.